edecektir. Ama kolay olacağını düşünmüyorum. Özellikle son oynadığımız maçtan sonra üç günlük bir süre, e, oyuncularımızın şampiyonluk kutlamaları ve o bütün sezonun yoğunluğunu e, atmaları, o çektikleri ızdırabı, zorluğu, acıyı bu iki günde dışarı atmaları e, mümkün değil. E, o yüzden bizim açımızdan çok zor bir maç olacak diye e, düşünüyorum. Gerçekten zor bir maç olacak ama elimizden geldiğince hazırlanmaya çalışacağız. Oyuncularımızı hazırlamaya çalışacağız. İkinci kupayı da alıp e, sezonu istediğimiz şekilde, arzu ettiğimiz şekilde sonuçlandırmayı umut ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. E, maça akredite olan gazetecilerden e, hocamıza ve e, Atiba Hutchinson'a sorular var. Bein Sports'tan Gürler Akgün'ün Atiba'ya sorusu var. Takım orta sahasını yönlendiren bir oyun anlayışı var bu maçta. Adem Ljajic ve Oğuzhan yer almaz ise on numara mevkisinde oynayabilir mi?
Can I play in the number ten position? Uh, if I'm called to, to play in that position, I will, I will do my, my best like I always do. Um, obviously, it's not my most natural position, but I will, you know, I, I try to help out the team as much as I can and doing what, what you know, the game offers and, and what the team needs. Um, so if I'm called upon to play that position, uh, you know, I won't have any questions about doing it. So we'll see. That's up to the guy on my right, the, the man on my right, the coach. So we'll see.
İstenirse tabii ki oynarım. Elimden geleni yaparım. Belki benim orijinal mevkim değil ama takıma elimden gelen katkıyı vermek benim görevim. Hiç sorgulamam. Hocamızın kararı o yönde olursa elimden geleni yapacağım.
Teşekkür ederiz. Gürler Akgün'ün Sergen Yalçın'a da bir sorusu var. Hocam, savunmayı iyi yapan bir rakibe karşı oynayacaksınız. Yoğun bir fikstürün son maçında Beşiktaş'ın hücum eksikleri de var. Sezonun son maçında nasıl bir futbol anlayışınız olacak?
E, kupa finali biliyorsunuz tek tek maç. Yani tek bir doksan dakika veya yüz yirmi dakika veya penaltılar. Yani bu maçta oyunun tamamında belirleyeceğimiz stratejiyi çok doğru bir şekilde e, uygulamamız gerekiyor. Ersun Hoca ve Antalyaspor bu sene özellikle işin e, savunma kısmını gerçekten e, müthiş yapan bir ekibe karşı oynayacağız. Bunun farkındayız. Ama e, tabii biz de yarın bir final maçı oynuyoruz. Yani final maçında nasıl oynamamız gerekiyorsa, saha içinde nasıl bir pozisyon almamız e, gerekiyorsa, nasıl bir organizasyon yapmamız gerekiyorsa biz de o şekilde e, oynayacağız. Yani çok bazı şeyleri riske atmak istemiyoruz. O yüzden biraz daha sabırlı, biraz daha akıllı bir oyun anlayışıyla almamız gereken bir kupa daha var. Onu almak için oyuncularımız ne gerekiyorsa yapacaktır sahada.
Teşekkür ediyoruz. Yeni Bakış gazetesinden Sercan Özipekçi'nin Atiba Hutchinson'a bir sorusu var. Beşiktaş'taki sekiz yıllık kariyerinizde kazanılan üç şampiyonlukla en çok şampiyonluk kupası kazanan yabancı futbolcu oldunuz. Fakat koleksiyonunuzda bir Türkiye Kupası eksik. Bu kupayı kazanma düşüncesi sizi ekstra motive ediyor mu? Bu kupada kazanılırsa taraftarlarca bir Atiba heykeli gelir mi?
Um, obviously, it is, uh, it's very motivating for me. Um, and we haven't had the chance, uh, um, as I've been with the team, to, to play in a cup final. Um, and obviously, that's always something, you know, every player dreams of, of playing in. Uh, finals are very special. So, um, for me, uh, to be given the chance to, to play on an occasion like this and, uh, you know, have the chance to win it would be would be great if we can if we can manage to do that. Um, obviously, it's, it's um, also very important for us. Uh, we wanna make, make this a very, you know, exciting year, uh, with a lot of, um, you know, positive things to take from it, and, and getting a double would be great. So I'm excited about it. Uh, obviously, I know it will be a tough game, but, um, it would be it would be something very, very special. And, um, in terms of the statue, uh, I, I said it a couple of times. Uh, it's, it's all up to, you know, the fans. So, um, let's take this game tomorrow and, uh, you know, be respectful of our opponents. We're, we're playing against a very good team who's you know, very, very organized defensively, like the coach said, and, um, we'll do what we can to, to win the game.
Çok motive edici bir şey tabii ki finaller. Her futbolcunun hayal ettiği özel maçlardır. Bu, bu maçta görev almak benim için çok özel olacak. Ee, çok zorlu ve çok önemli bir maç. Bizi de heyecanlandırıyor. Çifte kupa fikri de çok heyecan verici. Zor olacağını biliyoruz. Dediğim gibi özel bir maç. Heykel konusu da taraftarların takdiridir tabii ki. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Yarın kazanmamız gereken bir maç var önümüzde. Tek düşündüğümüz bu. Saygı duymamız gereken, iyi savunma yapan bir ekibe karşı elimizden geleni yapacağız yarın.
Teşekkür ediyoruz. Sercan e, Özipekçi'nin Sergen hocamıza bir sorusu var. E, şampiyonluk gecesinin ardından kamp yapılan otelden sosyal medyaya yansıyan görüntüler takımın bir tatil havasına girdiği yönündeydi.
There were some videos and pictures uh, from the celebration night, and maybe we can comment it like we are in a holiday and how we
Bu hava ile takım final maçında konsantre olabilecek mi? Mental olarak oyuncuları nasıl hazırladınız?
Mentally ready.
E, şu ana kadar demin de söylediğim gibi şu ana kadar herhangi bir hazırlık e, yapamadık.
Like I said, we couldn't get prepared actually we today is the first training.
İlk antrenmanımızı yapacağız bu akşam hafta sonu oynadığımız maçtan sonra. Ondan sonra yarınki maça hazırlanacağız.
After this Göztepe match and tomorrow, till tomorrow to the match time, we will make little preparations.
Ee, artık bazı düşüncelerden kurtulmamız lazım bence.
Because you know, we need to just forget something.
Yani kazandığın zaman konsantre oldun, kazanmadığın zaman işte yok şampiyonluktu, rehavetti, bu tür konular.
When you win, you are concentrated, but when you cannot win, you are not concentrated.
Ee, artık futbolda işler böyle yürümüyor.
No, in football these days doesn't exist anymore.
Yani oyuncularımız oynayacağı maçın değerini, kıymetini, sonucunda ne alacaklarını çok iyi biliyorlar.
The players know the value and the result.
Onlar gereken hazırlığı mental olarak zaten kafalarında yapıyorlardır.
They are mentally ready, surely they are getting ready.
Bizim ekstra bir motivasyon vermemize gerek yok.
We don't need to do something extra.
Yarınki oynayacağımız maça da mental olarak en doğru şekilde hazırlanacağız.
And mentally, they will be the best players ready.
Final maçıdır. Kazanırız, kaybederiz, o ayrı bir konu ama oyuncularımız çıkıp sahada ne yapmaları gerekiyorsa onu yapacaklardır.
It's a final. We lose or win, it's something different. But our players know what to do.
Ondan hiçbir şüphemiz yok.
They will do their best, no doubt.
E, teşekkür ederiz. İsmail Er, Hürriyet Gazetesi. E, Sergen Hocama yine soru.
Again, another question for coach.
Süper Lig'de şampiyonluğun ardından Ziraat Türkiye Kupası performansınızı, performansınızı nasıl değerlendirirsiniz?
After winning the title in the in the league, you know, how do you comment about your whole season performance in the cup?
Kadronuz kısıtlı ve yorgun Antalya maçında revizyon düşünüyor musunuz?
You know, do you making are you making any rotation in Antalya match?
Ee, biz Türkiye Kupası'nda buraya gelirken bayağı bir zorlandık. Ee, iki tane yüz yirmi dakikamız var, bir tane penaltılarımız var gelirken.
It was difficult to reach the final. You know, two times we played one hundred twenty minutes and one time penalties.
Çok e, kolay gelmedik.
It was not easy.
Tabii ki sezonun sonu gelirken e, oyuncularımızın artık yor- yorulması veya sakatlanması çok normal.
Of course, but we are, we are in the last days of the season. It's normal to get injured or to be tired.
Tarihin en uzun sezonunu oynuyoruz. kırk iki haftalık bir periyot oynuyoruz.
This is the longest season of the whole Turkish football history, you know, forty-two weeks plus the cups and whatever.
İlk defa böyle bir sezon e, oynanıyor e, Türkiye'de. Kolay değil.
It's not easy.
Oyuncuları da anlamak lazım.
We have to understand the players also every three days, every four days we play matches.
Sürekli üç günde bir maç, dört günde bir maç. Bu kolay altından kalkılacak, kalkınacak bir durum değil.
Easy to handle.
Oyuncularla ilgili özellikle onu söyleyeyim ama eksik de olsak, fazla da olsak biz e, oyuncularımızla beraber konsantreyiz.
Let me say this about the players especially, but even if we, we lack some players or if we have what too much players, you know, we are concentrated enough.
Neyin ne zaman olacağının farkındayız.
We are all aware of the situation.
Şampiyon olduk. Çok zor. Çok mutluyuz.
Difficult to be the champion, really.
Tarihin en zor sezonunda mucize bir şampiyonluk gibi görünüyor bize.
We are happy. It was a miracle kind of thing, you know, to be the champion in that season, but the cup is as good as the miracle of all the cups, the, the injured players, we, everyone, we will do the same thing we did before, you know, that we don't have a big squad to make rotation, you know, we will just play with the ones who we have.
Ama Türkiye Kupası da en az şampiyonluk kadar bizim için değerli. Hem oyuncu kadromuz hem biz sakatlar olmayanlar sezon boyunca nasıl devam ettiysek yarın da aynı şekilde devam edeceğiz. Çok revizyon yapacak zaten bir kadromuz yok. Olan oyuncularımızla en doğru şekilde oyunu oynamaya çalışacağız.
Teşekkür ederiz. Ee, Ege Telgraf Gazetesi'nden Caner Tok'un yine Sergen Hocama bir sorusu var.
Again, one question for coach.
Ee, Beşiktaş'ta teknik direktör, teknik direktörlük görevine başladığınızdan beri takımla ilk kez ligin son haftasında İzmir deplasmanına geldiniz.
Since you started coaching the team, it's, uh, you know, we won the Göztepe match, we are the champions, and still we are in Izmir again, in, because in two thousand six, the coach, as, as the player, won the Turkish Cup here in Izmir.
Göztepe maçını kazanarak şampiyon oldunuz. Kupa finalinde de İzmir'i bir uğur olarak görüyor musunuz? iki bin altı yılında da İzmir'de oynanan kupa finalinde yine Beşiktaş futbolcusu olarak bu şehirde kupayı kazanmıştınız. Tarih tekerrür eder mi?
Is it a record?
E, düşüncemiz e, inşallah tarih tekerrür eder.
Is I hope, you know, we will repeat what we did in the history.
Tabii ki e, tekerrür etmesini istiyoruz biz. Kupayı kazanmak istiyoruz.
We want to just win the cup.
Tek düşüncemiz bu.
This is the only thing that we are thinking about: winning the cup, making the double, finishing the league with the double.
E, kupayı kazanmak ve çifte kupayla ligi noktalamak. Tabii yeri gelmişken e, gerçekten hafta sonu oynadığımız maçta stat, zemin, stat Göztepe Kulübü'ne yakışır.
And by the way, I have to praise Göztepe, the stadium and the pitch.
Harika bir stat yapmışlar.
For the weekend match, it's perfect.
Muhteşem bir zemin e, var.
The pitch was perfect.
Yani burası Göztepe Stadı final oynamak için, bizim için, ne bileyim milli takım için yani harika bir stat yapılmış burada.
This Göztepe Stadium is the best, best place to play the final, maybe for the national team as well. It's a perfect, amazing stadium, and I really appreciate
Onlara da hayırlı olsun diyorum e, stat konusunda ve zemin konusunda özellikle. Tek düşüncemiz ikinci kupayı da kazanıp artık hedefim, iki hedefe de ulaşmış bir şekilde sezonu noktalamak.
Göztepe. The only thing that we are thinking of is winning, making the double, and uh, making the league with the double final, because we are so tired, we suffered too much, we concentrated too much, we are working for months.
Çünkü gerçekten çok yorulduk. Çok eziyet çektik. E, çok fazla konsantre olduk. Aylardır birlikte çalışıyoruz. Sürekli e, bir stres var, sürekli bir konsantre olma sorunu var, maçlara konsantre, oyuncularımızı etmek var.
We have too much stress and this concentration, you know, everything, concentrate, we are concentrating.
Yani biz bile bazen kulübede ya yine mi maç var diyoruz kulübede otururken, o kadar sık oynadık.
Even we are sometimes like, come on, again another match, you know, even in the bench we suffer.
Oyuncuların durumunu siz düşünün artık.
Yeah, just imagine how the players think, how, how they think.
Teşekkür ediyoruz hocam. Atiba'ya da teşekkür ediyoruz.
Thank
Sağ olun. Biz
Kupayla bir poz verelim
you, Atiba. Thank
teşekkür ederiz.
hocam.
you, coach. Let's give one pose with the
Bitirelim.
Nasıl yapıyor?
Kupayla hocam.
Evet hocam, biraz daha yanaşır mısınız hocam?
İki yanında. İki yanında. Tabii tabii iki yanında.
Çekseniz Şunu da çekelim.
O şeyleri çekelim.
Şöyle mi tutalım?
Evet, biraz daha yaklaşırsanız. Please.
Please what? I don't want to touch now.
Evet,
Tutmak istemiyorum abi.
I don't like to touch now. I will touch after, inshallah.
Ben tutayım iki elimi istiyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun hocam.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Hadi.
Başarılar, başarılar.